Çare Sen İlim ve Yardımlaşma Derneği olarak Afrika'dan selamünaleyküm. Afrika'da sahip çıktığımız yetimlerimizle, Kur'an talebelerimizle bir aradayız. Bugün burada ismi geçen hayırseverlerimiz adına iftar yemeğinde bulunduk. Rabbim hayrınızı, niyetinizi kabul eylesin. Binlerce kilometre ötelerden Afrika'daki yetimlere sahip çıktınız, karınlarını doydunuz. Aşınızı, yemeğinizi paylaştınız. Sayenizde güzel güzel yemek yiyip iftar açacaklar. İnşallah onların duaları hürmetine. Rabbim sizlere, ailenize sağlık, sıhhat, afiyet versin. Her türlü kaza, bela, nazara, musibetten muhafaza eylesin.